Evet, Gemlik'teyim ve TOGG'un fabrikasında şu anda otomobili görüyoruz. Kanlı canlı görebiliyoruz. Geçelim şöyle yan tarafına. İçine biraz göz atalım. Çok şık görünüyor yalnız. Ekranları görüyorsunuz şurada. Boydan boya ekran var. Bu ilk örneklerden bir tanesi aracın. Vites şurada. Daire şeklinde tasarlanmış. Arka tarafta böyle havalandırma ızgaraları var. Koltuklar oldukça geniş. Cam tavanda görülüyor. Biraz da arkaya geçelim. Arkada neler var? Arka taraf bu şekilde. Görüyorsunuz şu anda. Yerli otomobilimiz bu şekilde. Gerçekten de heyecanla beklediğim bir otomobil benim. Geldiği zaman da, piyasaya sürüldüğü zaman da kullanmak inşallah kısmet olur diyelim.
Toplantı başlıyor.
Evet, toplantı başlıyormuş ve kapatıyorum videoyu.